Merhaba, ben Reyhan İldaş. Şimdi sizlere okuduğum bu olumlamaları düzenli dinledikçe hayatınızda olumlu olan duyguları kendi zihin yapınızda tekrardan düzenlemeye başlayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Ruhumla barış içindeyim. Derin bir iç huzurum var. Sonsuz barışı evren bana sunuyor. Sakin ve olaylara barışçıl bir şekilde yaklaşıyorum. Çevreme huzur yayıyorum. Yaradan tarafından destekleniyorum. Kendimi güvende hissediyorum. İhtiyacım olan her şey bana kolaylıkla geliyor. Kendimi her ortamda mutlu hissediyorum. Her durumda sakinliğimi koruyorum. Kendime ve başkalarına karşı anlayışla yaklaşıyorum. Endişelerimi ve korkularımı serbest bırakıyorum. Ben huzuru seçiyorum. Kendimi güçlü ve dayanıklı hissediyorum. Mükemmel olma zorunluluğu yerine mutlu olmayı tercih ediyorum. Kendimi ve ihtiyaçlarımı ön planda tutuyorum. Sahip olduklarım için minnettarım. Huzuru kendime doğru çekiyorum. Geçmişimle ve bana öğrettiği deneyimlerle barışığım. Geleceğime umutla ve sevgiyle ilerliyorum.
Kendimi tam ve bütün hissediyorum. Yüce Yaradan'ın koşulsuz sevgisi ve şefkati bana doğru akıyor. İç huzuru yaşamak benim hakkımdır. Dünyam huzur ve mutlulukla dolu. Kaos ortamlarında kendimi korumayı biliyorum. Ana odaklanıyorum ve şimdinin keyfine varıyorum. Evrenin bana sunacağı mucizeleri kabul ediyorum. Yaradan'ın bana en doğru zamanda istediklerimi vereceğini biliyorum. Her ne oluyorsa benim en yüksek hayrıma olduğunu biliyorum. Enerjimi iyiye ve güzele güvenmek için kullanıyorum. Tam da olmak istediğim yerdeyim. Hayatın koşturmasına kapılmadan şu anın keyfini çıkartıyorum. Her şey mükemmel zamanlamayla hayatıma geliyor. Yaşamak ve hayattan keyif almak benim için kolaydır. Ben hayattan ne istediğini bilen zeki biriyim. Olumsuz düşüncelerimi olumluya çevirecek gücüm var. Kalbimden geçen dileklerimi gerçekleştirebilecek inancım var. Yaşadığım olumsuzluklar beni durduramaz. Ben güzel ve ışığı olan biriyim.
Yeteneklerime ve yapabileceklerime olan güvenim var. Başkalarının olumsuzluklarının beni etkilemesine izin vermiyorum. Ben kendime ve yapabileceklerime inanıyorum. İstediklerimi başarmama yetenek, iyimserlik, umut ve güvenle doluyum. Her günüm neşe ve huzur dolu. Hayatta karşılaştığım sorunlarla cesaretle yüzleşiyorum. Cesaretim zorlu durumlardan daha güçlüdür. Başarısızlıklarım gelişmeme yardımcı olan basamaklardır. İç huzurumu koruyarak hayatta yol alıyorum. Kalbimin sesi beni en güzeline götürüyor. Çevreme sevgi ve mutluluk yayıyorum. Geride durmak yerine cesaretle ilerliyorum. Kendime daha iyi bir dünya oluşturuyorum. Girdiğim her ortama ılımlı bir hava getiriyorum. Ben her zaman kendime inanıyorum. Her zaman aradığım tek şey huzurdur. Ve kolaylıkla da buluyorum. Evrenin bana her zaman daha iyisini sunacağına olan inancım tam. Düşünülenden çok daha güçlü ve dirayetliyim. Kendimden ve yapabileceklerimden asla şüphe etmem. Hayatımı dolu dolu ve her anımdan keyif alarak yaşıyorum. Gündelik endişeler bugünün güzelliğini yaşamama engel olamaz. Ben olduğum halimle çok güzelim. Sevgi ve gönül rahatlığıyla korunuyorum.
Hayatın bana sunduğu her türlü nimeti sevgi ve minnetle kabul ediyorum. Huzur ve mutluluğumu artıracak güzellikleri hayatıma kolaylıkla çekiyorum. Merhaba, ben Reyhan İldaş. Şimdi sizlere okuduğum bu olumlamaları düzenli dinledikçe hayatınızda olumlu olan duyguları kendi zihin yapınızda tekrardan düzenlemeye başlayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Ruhumla barış içindeyim. Derin bir iç huzurum var. Sonsuz barışı evren bana sunuyor. Sakin ve olaylara barışçıl bir şekilde yaklaşıyorum. Çevreme huzur yayıyorum. Yaradan tarafından destekleniyorum. Kendimi güvende hissediyorum. İhtiyacım olan her şey bana kolaylıkla geliyor. Kendimi her ortamda mutlu hissediyorum. Her durumda sakinliğimi koruyorum. Kendime ve başkalarına karşı anlayışla yaklaşıyorum. Endişelerimi ve korkularımı serbest bırakıyorum. Ben huzuru seçiyorum. Kendimi güçlü ve dayanıklı hissediyorum. Mükemmel olma zorunluluğu yerine mutlu olmayı tercih ediyorum. Kendimi ve ihtiyaçlarımı ön planda tutuyorum. Sahip olduklarım için minnettarım. Huzuru kendime doğru çekiyorum.
Geçmişimle ve bana öğrettiği deneyimlerle barışığım. Geleceğime umutla ve sevgiyle ilerliyorum. Kendimi tam ve bütün hissediyorum. Yüce Yaradan'ın koşulsuz sevgisi ve şefkati bana doğru akıyor. İç huzuru yaşamak benim hakkımdır. Dünyam huzur ve mutlulukla dolu. Kaos ortamlarında kendimi korumayı biliyorum. Ana odaklanıyorum ve şimdinin keyfine varıyorum. Evrenin bana sunacağı mucizeleri kabul ediyorum. Yaradan'ın bana en doğru zamanda istediklerimi vereceğini biliyorum. Her ne oluyorsa benim en yüksek hayrıma olduğunu biliyorum. Enerjimi iyiye ve güzele güvenmek için kullanıyorum. Tam da olmak istediğim yerdeyim. Hayatın koşturmasına kapılmadan şu anın keyfini çıkartıyorum. Her şey mükemmel zamanlamayla hayatıma geliyor. Yaşamak ve hayattan keyif almak benim için kolaydır. Ben hayattan ne istediğini bilen zeki biriyim. Olumsuz düşüncelerimi olumluya çevirecek gücüm var. Kalbimden geçen dileklerimi gerçekleştirebilecek inancım var. Yaşadığım olumsuzluklar beni durduramaz. Ben güzel ve ışığı olan biriyim.
Yeteneklerime ve yapabileceklerime olan güvenim var. Başkalarının olumsuzluklarının beni etkilemesine izin vermiyorum. Ben kendime ve yapabileceklerime inanıyorum. İstediklerimi başarmama yetenek, iyimserlik, umut ve güvenle doluyum. Her günüm neşe ve huzur dolu. Hayatta karşılaştığım sorunlarla cesaretle yüzleşiyorum. Cesaretim zorlu durumlardan daha güçlüdür. Başarısızlıklarım gelişmeme yardımcı olan basamaklardır. İç huzurumu koruyarak hayatta yol alıyorum. Kalbimin sesi beni en güzeline götürüyor. Çevreme sevgi ve mutluluk yayıyorum. Geride durmak yerine cesaretle ilerliyorum. Kendime daha iyi bir dünya oluşturuyorum. Girdiğim her ortama ılımlı bir hava getiriyorum. Ben her zaman kendime inanıyorum. Her zaman aradığım tek şey huzurdur. Ve kolaylıkla da buluyorum. Evrenin bana her zaman daha iyisini sunacağına olan inancım tam. Düşünülenden çok daha güçlü ve dirayetliyim. Kendimden ve yapabileceklerimden asla şüphe etmem. Hayatımı dolu dolu ve her anımdan keyif alarak yaşıyorum. Gündelik endişeler bugünün güzelliğini yaşamama engel olamaz. Ben olduğum halimle çok güzelim. Sevgi ve gönül rahatlığıyla korunuyorum.
Hayatın bana sunduğu her türlü nimeti sevgi ve minnetle kabul ediyorum. Huzur ve mutluluğumu arttıracak güzellikleri hayatıma kolaylıkla çekiyorum. Merhaba, ben Reyhan İldaş. Şimdi sizlere okuduğum bu olumlamaları düzenli dinledikçe hayatınızda olumlu olan duyguları kendi zihin yapınızda tekrardan düzenlemeye başlayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Ruhumla barış içindeyim. Derin bir iç huzurum var. Sonsuz barışı evren bana sunuyor. Sakin ve olaylara barışçıl bir şekilde yaklaşıyorum. Çevreme huzur yayıyorum. Yaradan tarafından destekleniyorum. Kendimi güvende hissediyorum. İhtiyacım olan her şey bana kolaylıkla geliyor. Kendimi her ortamda mutlu hissediyorum. Her durumda sakinliğimi koruyorum. Kendime ve başkalarına karşı anlayışla yaklaşıyorum. Endişelerimi ve korkularımı serbest bırakıyorum. Ben huzuru seçiyorum. Kendimi güçlü ve dayanıklı hissediyorum. Mükemmel olma zorunluluğu yerine mutlu olmayı tercih ediyorum. Kendimi ve ihtiyaçlarımı ön planda tutuyorum. Sahip olduklarım için minnettarım. Huzuru kendime doğru çekiyorum.
Geçmişimle ve bana öğrettiği deneyimlerle barışığım. Geleceğime umutla ve sevgiyle ilerliyorum. Kendimi tam ve bütün hissediyorum. Yüce Yaradan'ın koşulsuz sevgisi ve şefkati bana doğru akıyor. İç huzuru yaşamak benim hakkımdır. Dünyam huzur ve mutlulukla dolu. Kaos ortamlarında kendimi korumayı biliyorum. Ana odaklanıyorum ve şimdinin keyfine varıyorum. Evrenin bana sunacağı mucizeleri kabul ediyorum. Yaradan'ın bana en doğru zamanda istediklerimi vereceğini biliyorum. Her ne oluyorsa benim en yüksek hayrıma olduğunu biliyorum. Enerjimi iyiye ve güzele güvenmek için kullanıyorum. Tam da olmak istediğim yerdeyim. Hayatın koşturmasına kapılmadan şu anın keyfini çıkartıyorum. Her şey mükemmel zamanlamayla hayatıma geliyor. Yaşamak ve hayattan keyif almak benim için kolaydır. Ben hayattan ne istediğini bilen zeki biriyim. Olumsuz düşüncelerimi olumluya çevirecek gücüm var. Kalbimden geçen dileklerimi gerçekleştirebilecek inancım var. Yaşadığım olumsuzluklar beni durduramaz. Ben güzel ve ışığı olan biriyim.
Yeteneklerime ve yapabileceklerime olan güvenim var. Başkalarının olumsuzluklarının beni etkilemesine izin vermiyorum. Ben kendime ve yapabileceklerime inanıyorum. İstediklerimi başarmama yetenek, iyimserlik, umut ve güvenle doluyum. Her günüm neşe ve huzur dolu. Hayatta karşılaştığım sorunlarla cesaretle yüzleşiyorum. Cesaretim zorlu durumlardan daha güçlüdür. Başarısızlıklarım gelişmeme yardımcı olan basamaklardır. İç huzurumu koruyarak hayatta yol alıyorum. Kalbimin sesi beni en güzeline götürüyor. Çevreme sevgi ve mutluluk yayıyorum. Geride durmak yerine cesaretle ilerliyorum. Kendime daha iyi bir dünya oluşturuyorum. Girdiğim her ortama ılımlı bir hava getiriyorum. Ben her zaman kendime inanıyorum. Her zaman aradığım tek şey huzurdur. Ve kolaylıkla da buluyorum. Evrenin bana her zaman daha iyisini sunacağına olan inancım tam. Düşünülenden çok daha güçlü ve dirayetliyim. Kendimden ve yapabileceklerimden asla şüphe etmem. Hayatımı dolu dolu ve her anımdan keyif alarak yaşıyorum. Gündelik endişeler bugünün güzelliğini yaşamama engel olamaz. Ben olduğum halimle çok güzelim. Sevgi ve gönül rahatlığıyla korunuyorum.
Hayatın bana sunduğu her türlü nimeti sevgi ve minnetle kabul ediyorum. Huzur ve mutluluğumu arttıracak güzellikleri hayatıma kolaylıkla çekiyorum.